MercanGaming kırk üçten hepinize merhaba arkadaşlar, ben Olcan ve bugün sizlerle beraber İsyan Head serverında Trilobite map'inde Survival Games oynuyoruz. Olabildiğince çok chest alacağım. Çok bug var. Yanlış kaskı giydim. Evet. Devam. Şu adamı öldüreceğim. Fire Aspect'li kılıç. Bu arada bir yedi onda oynuyorum. Neden? Çünkü Blockit harika gözüküyor. Thanks. <laughs> Adam mı? Neden çıkmadı yukarıya anlamadım. Neyse. Neden çıkmadı bilmiyorum. Ama güzel şeyler çıktı bana. İki de çıkmamış. İş. Niye iki tane aldım? Neyse, full iron set yolunda ilerliyoruz. Normalde Allah Allah, ne çabuk öldüler ya. Oğlum daha oyun başlamadı. Daha yeni başladı oyun. Neyin kafasındasınız ya? Ya. Bu video hemen bitmesin ya. Geber. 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 Muhtemelen video hemen bitecek. G G. Na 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 na. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.